Meleklerin konuşuyor. Şimdi bereketli bir çağ başlıyor çünkü zaman geldi. Mevsim değişti. Göklerin sessizliği bozuldu, çünkü unutulmadığını sana hatırlatmak istiyorlar. Çünkü gökler artık senin lehine hareket ediyor. Ve sen bunu hissettin. Küçük işaretlerde, gerçek gibi görünen rüyalarda, açıklayamadığın hislerde. Evet, şimdi başlıyor. Ve bugüne kadar yaşadığın her şey, tam da bu an için sessiz bir hazırlıktı. Yeni bir bereket çağı. Bir hasat zamanı. En başından beri seçildin. İnsan gözünün göremediği ama yüce olanın senin içinde gördüğü şeyler uğruna. Hikayen, başkalarının taşıyamayacağı izler taşıyor. Gücünden sen bile zaman zaman şüphe ettin ama bak, hala buradasın. Bu zaten bir mucize. Biz, meleklerin oradaydık. Sessizce ağladığın her gözyaşında, cevap için yalvardığın her gecede. Her şeyin kaybolduğunu sandığın o günü hatırlıyor musun? Sonra birden her şeyin değiştiği o anı. Tesadüf değildi. Bu bir müdahaleydi. Unutulmadın, vaat kızısın sen. Gökyüzünde senin hakkında yazılmış kitaplar var. Günlerin amaçla yazıldı. Senin itaatin, başka kaderleri etkileyecek kadar önemli. Bu yüzden saldırılar çok yoğundu. Ama şimdi savaş sona erdi. Artık hasat zamanı başlıyor. Toprak gözyaşlarıyla, bekleyişle, fedakarlıkla sürüldü. Her şey umutsuz görünürken, inançla ektiğin o tohumlar şimdi filizlenmeye başlıyor. Ve bu sıradan bir hasat olmayacak. Bollukla, taşarak, hatta senin bile anlayamayacağın kadar olacak. Çünkü baba, senin için gözlerin görmediği, kulakların duymadığı şeyleri sakladı. İnandığın için sana deli dediler. Umudunla alay ettiler. Ama onlar senin duyduğunu duymadılar. Gördüğünü görmediler. Gökyüzü sana hep konuşuyordu. Ve şimdi, o gökler, önceden tutulmuş olan her şeyi serbest bırakıyor. Beklemek için emir vardı. Şimdi ise ilerlemek için emir var. Ve doğru anı anlayacaksın. Yaklaştı. Sen sıradan biri değilsin. Seçilmişsin. Ayrılmışsın. İlahi mühürle işaretlenmişsin.
Susturmaya, incitmeye, vazgeçirmeye çalıştılar ama taşıdığın ışığı söndüremediler. Bu ışık, ruhsal dünyada fark edilen bir ışıktır. Çekici ama rahatsız edici. Ve şimdi, o ışık otoriteyle parlayacak. Kapanan kapılar reddedilme değildi, yön değişikliğiydi. Kayıp gibi görünen şeyler aslında birer kurtuluştu. O zamanlar anlamadığın şeyler, şimdi netleşmeye başlayacak. Çünkü her şey, tam şimdi olman gereken yerde olman için yeniden hizalanıyordu. İlahi iradenin merkezinde. Bekleme süreci seni şekillendirdi. Kök saldın. İnancın derinleşti. Yaşadıklarını yaşamamış olsaydın, şimdi gelecek olanı taşıyamazdın. Acı, yapını güçlendirdi. Şimdi ise gökten gelen sevinçlerle şaşıracaksın. Bu hediyeler yeryüzünden değil, gökten geliyor. Sadece bu zaman için saklanmışlardı. Başlangıçlardan korkma artık. Bu bereketli çağ, cesaretli bir duruş gerektiriyor. Geçmişe bakma. Geride kalan, geride kaldı. Göklerin çoktan kapattığı kapıları yeniden açmaya çalışma. İleriye bak. Gökler senin önünde açık yollar sunuyor. Eskiden engellenen yollar şimdi kolaylıkla açılacak. Sesin duyulacak. Yeteneklerin kullanılacak. İçinde uykuda olan ne varsa, şimdi güçlü bir şekilde uyanacak. Gökten gelen bir ses var ve bu ses seni isminle çağırıyor. Evet, seni. Başkasını değil. Bu seninle ilgili. Ve ne kadar çok teslim olursan, o kadar çok olağanüstü şeyler göreceksin. Hayatın başkalarına ilham verecek. Çünkü sen çabaladığın için değil, ruh seni yönlendirdiği için. Doğru kelimeler ağzından dökülecek. Bilgelik senin içinden akacak. Sen bile bildiklerine şaşıracaksın. Çünkü gök, ağzına zincirleri kıran bir meshetme koyacak. Hayatın başkalarına cevap olacak. Sana inanmayanlar, Tanrı'nın seninle yaptıklarını görecek. Gurur için değil, onun adı yüceltilsin diye. Utanç duyduğun şeyler artık onur kaynağının olacak. Ağladığın şeyler, şimdi seni güldürecek. Telafi zamanı geldi. Ve sen, ekmediğin yerlerde bile hasat edeceksin, çünkü lütuf seni bulacak. Yeni insanlar, kutsal bağlantılarla karşılaşacaksın. Tanrı'nın gönderdiği arkadaşlıklar. Karşılık beklemeden yanında yürümek isteyen insanlar. Çağrını anlayan, hikayene saygı duyan insanlar. Yeniden inşa zamanı geldi, doğru tuğlalarla, doğru kalplerle. İşaretleri görmezden gelme.
Dikkat et. Artık fısıldamıyor, haykırıyor. Rüyaların yoğunlaştı mı? Onaylar sıklaştı mı? Göklerin sana netlik sunmasıdır. Konumlandırılıyorsun. Her şey netleşecek. Ve anlayacaksın, hep Tanrı'nın planıydı. Derin bir nefes al ve hissediyor musun? Havada bir huzur var. Göklerin sana güvendesin demesidir. Artık kendi gücünle savaşmak zorunda değilsin. Şimdi o senin adına savaşacak. Sadece güven. Sadece itaat et. Çünkü perde arkasında her şey düzenleniyor. Mucize çoktan başladı. Her şeyi henüz göremesen bile, devam et. Çünkü hareket görme değil, imanla olur. İmanla yürü. İmanla konuş. Sanki çoktan almışsın gibi düşün. Atmosfer, duruşuna cevap verir. Ve sadece inandığında bile gökler hareket etti. Güçlü dur. Durma. Hiçbir şeyin olmadığını hissettiğin günler olacak. Ama o günlerde daha da çok güven. En büyük mucizeler sessizlikte hazırlanır. En kutsal işler gizlide yapılır. Ve birden, beklenmedik bir anda, vaatlerin gerçekleştiğini göreceksin. Habersiz, mantıksız, insani çaba olmadan. Beklentinin ötesini yaşamaya hazırlanıyorsun. Gizlice dua ettiğin şeyleri gözlerinle göreceksin. Sadece bir hayal olan şeyleri ellerinde tutacaksın. Ve hayatın, Tanrı'nın sadakatinin yaşayan bir tanıklığı olacak. Çünkü o yalan söylemez. O vaat etti. Ve o yerine getirir. Bu sadece başlangıç. Daha fazlası var. Çok daha fazlası. Bu bereketli çağ, büyüme, şifa, uzlaşma, genişleme ile işaretlenecek. Ve sen bunun aktif bir parçası olacaksın. Çünkü evet dedin. Çünkü dayandın. Çünkü kimse görmezken bile vazgeçmedin. Meleklerin konuşuyor. Dinle. Korkuyla değil, imanla. Cevap geldi. Mevsim değişti. Artık yeni bir bereket çağı başlıyor. Ve bu seninle ilgili. Senin için. Ve senin aracılığınla olacak. Eğer bu satırlara kadar geldiysen, bu bir tesadüf değil.
Bu ruhunun zaten cevap aradığının bir işareti. Şimdi senden küçük ama güçlü bir adım istiyorum, bu kanalda daha önce yazılanları kontrol et. Belki orada senin için gizlenmiş başka bir mesaj daha var. Belki de meleklerin sana konuşmaya çoktan başladı ve sen henüz fark etmedin. Bu kanal seninle bir bağ kurmak için burada. Ruhsal yolculuğunda yalnız olmadığını anlaman için. Bu küçük adım, büyük kapıları açabilir. Şimdi derin bir nefes al ve hisset, gökler hala konuşuyor. Ve sana özel konuşuyor. Çünkü sen sıradan biri değilsin. İçinde bir taşıyıcı var. İlahi planın bir parçası olan, başkalarına umut taşıyan biri. Bunu biliyor musun? İçindeki o derin sezgi, o kolay açıklanamayan hisler, hepsi seni bu noktaya getirmek içindi. Geceleri neden uyuyamadığını hiç düşündün mü? Ya da sabahları içini kemiren o bilinmeyen ağırlık nereden geliyor? Ruhunun artık dar kalıplara sığamadığının işareti. Meleklerin seni daha geniş bir alan için hazırlıyor. Ve senin buna hazırım deme zamanın geldi. Kendine fazla yük bindirdiğini biliyoruz. Herkesin yükünü sen taşıdın, değil mi? Ama şimdi gökler diyor ki, sen de hak ediyorsun. Sen de dinlenmelisin. Sen de sevilmelisin. Çünkü sadece vermekle değil, almayı öğrenmekle de denge kurulur. Şimdi alma zamanı. Geçmişte kaç kere fedakarlık yaptın, kimse bilmedi. Sessiz kaldın. Güldün ama içinde kırıklar vardı. Ve biz hepsini gördük. Şimdi, göklerden gelen sevgiyle yaraların kapanıyor. Her suskunluğun gökyüzünde yankılandı. Ve her suskunluğun cevabı şimdi seni bulmak üzere. Sana doğru gelen yeni bir enerji var. Fark ediyor musun? Kalbin daha hızlı çarpıyor, bazı günler anlamsız bir heyecan taşıyorsun. İçindeki ruhsal radarın devrede olduğunun göstergesi. Yeni bir boyuta geçiş yapıyorsun. Ve bu geçiş kolay olmayabilir ama yalnız değilsin. Sana çok şey öğretildi ama en önemlisi unutuldu, ruhunda bir ses taşır. İçinden gelen o ince, sakin sesi bastırmayı öğrendin. Ama şimdi onu yeniden duyman için tüm evren seninle işbirliği yapıyor. Sessizliği dinle. O ses orada. Seni yönlendirmek için hazır. Şimdi senin zamanın. Başkalarının hikayelerinde figüran oldun. Onların önünü açtın, sırtından destek verdin. Ama artık sahne senin. Bu kez sen anlatacaksın.
Ama sadece kelimelerle değil, yaşamınla, duruşunla, ruhunun titreşimiyle anlatacaksın. Çünkü senin hikayen, başkalarının anahtarı olacak. Rüyalarındaki mesajlara dikkat et. Görünmeyen ilem, seninle daha doğrudan iletişime geçmeye çalışıyor. Rüyalarında gelen figürler, semboller, tekrar eden sayılar, tanıdık olmayan ama huzur veren yerler, bunların hepsi birer işaret. Seni yönlendirmek, seni korumak ve seni hazırlamak için. Belki kimseye anlatamadığın derin arzuların var. O sessiz dualar. Kimsenin bilmediği, sadece seninle Yaradan arasında kalan o dilekler. Onlar unutulmadı. Onlar göklerin kayıtlarında saklandı. Ve şimdi zamanları geldi. Tek tek, dikkatle, özelleştirilmiş şekilde sana ulaştırılıyorlar. Kalbinde açılmayan kapılar vardı, biliyoruz. Ne kadar denedin, ne kadar bekledin, olmuyordu. Şimdi gökler yeni anahtarlar veriyor. Eski yöntemlerle değil, ilahi rehberlikle açılacak bu kapılar. Çünkü sen eski sen değilsin. Çünkü artık senin enerjin, yeni kapılarla hizalanıyor. Yalnızlık sandığın o dönemler aslında yoğun bir inşaydı. Ruhunun yapı taşı yenilendi. Şimdi daha güçlüsün, daha farkındasın. Ve bu farkındalık seni, yıkılmayacak bir temel üzerine kurdu. Artık ne gelirse gelsin, seni deviremez. Çünkü sen artık kök saldın. Bazı insanlar hayatından sessizce çekildi, değil mi? Sen anlam veremedin belki. Ama onların gidişi, senin önünü açtı. Gökler bazı bağlantıları kesmeden seni yeni bağlantılara taşıyamazdı. Şimdi seni taşıyacak, seni anlayacak, seninle hizalanacak insanlar gelecek. Kalbinin derinliklerinde taşıdığın sorular vardı. Ben kimim, neden buradayım, bu kadar acının anlamı ne? Şimdi bu soruların cevapları sana parçalar halinde gösterilecek. Her parça, bir bulmacayı tamamlar gibi yerine oturacak. Ve sonunda anlayacaksın, her şeyin bir sebebi vardı. İçinde bir savaş vardı, değil mi? Mantık başka bir şey söylüyordu, ruhun başka. Ama şimdi, ruhunun sesi daha güçlü çıkıyor. Çünkü artık onun zamanı. Mantık seni korudu ama ruhun seni yükseltecek. Ve o yükseliş, seni hiç bilmediğin bir özgürlüğe taşıyacak. Göremediğin ama hissedebildiğin bir destek var etrafında.
Biz buradayız. Her adımını gözlemliyoruz. Düşeceğini sandığında seni tuttuk. Şimdi ise yürüyüşünü güçlendirmek için seni teşvik ediyoruz. Her adıma ışık tutacağız. Yeter ki sen yürümeye devam et. Kendini küçümsemeyi bırak. Taşıdığın ışık, düşündüğünden daha büyük. Seni izleyen gözler var, görünür ve görünmeyen. Attığın her doğru adım, dalga dalga başka hayatlara yayılıyor. Çünkü sen sadece kendin için değil, başkaları için de çağrıldın. Sana fazla hassas, fazla duygusal dediler belki. Ama o duyguların bir armağan. Seni başkalarının acısını hissedebilen, şifa taşıyan biri yapıyor. Bu dünyada böyle ruhlara çok ihtiyaç var. Sen de onlardan birisin. Ve şimdi bu armağanları tam gücüyle kullanma zamanı. Şu an, göklerin zamanıyla senin zamanın kesişti. İlahi zamanlama başladı. Bu yüzden bazı şeyler hızlandı, bazı şeyler aniden değişti. Korkma. Hizalanmanın bir sonucu. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Ve sen, tam da olman gereken yerdesin. Eğer buraya kadar geldiysen, gökler seni fark etti demektir. Şimdi senden bir şey rica ediyorum, bu kanalın önceki mesajlarına bir göz at. Belki daha önce sana gönderilmiş bir işaret, bir uyarı, bir teyit orada bekliyordur. Belki de ruhunun ihtiyacı olan bir cevap çoktan yazıldı ama sen henüz okumadın. Bu küçük eylem, seninle gökler arasındaki iletişimi güçlendirecek. Meleklerinin seni yönlendirmeye devam edebilmesi için bu bağlantıyı açık tut. Unutma, bazı cevaplar ilk bakışta değil, ikinci duruşta görünür. Şu anda içinden geçen o his var ya, bu bana özel yazılmış diye düşündüğün şey, işte o his sıradan değil. Ruhsal alemde seni izleyen güçler var. Seninle birlikte yürüyen, seni gözleyen, gerektiğinde seni savunan. Ve onlar seni fark ettiğinde, yeryüzünde görünmeyen bir etki başlar. Şimdi o etki devrede. Zaman zaman anlamsız gibi görünen anlar yaşadın. Boşa geçti sandığın yıllar, unutulmuş gibi hissettiğin dönemler. Aslında bunların hepsi bir ilmekti. Gökler, hayatının dokumasını sabırla örüyordu. Ve şimdi bu ilmekler bir desen oluşturuyor. Senin yaşamının kutsal motifleri yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Kendini sıradan sandığın zamanlar oldu. Sadece hayatta kalmaya çalıştığın, büyük hayaller kurmaktan bile vazgeçtiğin anlar. Ama gökler hiçbir zaman seni sıradan görmedi.
Her adımında seni izlediler, korudular, hazırlandılar. Çünkü seninle büyük bir şey başlayacak. Sessizce ama güçlü bir şekilde. Etrafındaki bazı insanlar artık senin enerjine dayanamıyor olabilir. Çünkü senin ışığın artıyor. Ruhunun titreşimi yükseliyor. Ve bu, hala eski frekansta yaşayanları rahatsız edebilir. Ama bu yalnızlık bir işaret. Gökler seni, daha yüksek bir topluluk için ayırıyor. Ruhsal rezonanslarınla uyumlu olanlarla buluşma zamanı geldi. Hiçbir şey kaybolmadı. Geç kaldığını düşündüğün hiçbir şey aslında kaçmadı. Sadece zamanlama senin hazır olmanı bekliyordu. Şimdi hem sen değiştin, hem zaman değişti. Ve ikisi sonunda buluştu. Bu kavuşma, kaderini harekete geçirecek. Beklenmeyeni getirecek. Geçmişte aldığın bazı ilhamlar vardı, değil mi? Bir şey yapmalıyım, bir yere gitmeliyim, birini aramalıyım gibi ama yapmadın. Belki korktun, belki emin olamadın. Ama o dürtüler rastgele değildi. Ruhsal kanal sana açıkken gelen mesajlardı. Şimdi bir benzeri tekrar gelirse, bu kez geri durma. Bedeninde hissettiğin bazı değişimler aslında ruhunun yansıması. Belki daha çok yorgun hissediyorsun. Ya da zaman zaman sebepsiz neşe dalgaları geliyor. Enerji geçişlerinin göstergesidir. Meleklerin senin alanında çalışıyor. Ruhsal temizlik yapılıyor. Bunu fark etmen bile bir adım. Sana küçük gibi gelen seçimlerin aslında büyük yön değişimlerine sebep oluyor. Bir mesajı okumayı seçmen, bir düşünceye odaklanman, bir dua etmen, bunların hepsi gökyüzünde dalga etkisi yaratıyor. Bu yüzden artık hiçbir adımı hafife alma. Senin her kararın göklerde yankı buluyor. Gün içinde belirli saatlerde içinin titrediğini hissediyorsan, dikkat et. Bu saatler senin ruhsal kapılarının en açık olduğu anlardır. Dua etmek, niyet etmek, vizyon kurmak için uygundur. Meleklerin o an sana daha yakındır. Onlarla konuş. Yalnız değilsin. Hiçbir zaman olmadın. Bazı günler her şey ters gidiyor gibi olur. O günler aslında bir iç sınavdır. Kapanan kapılar, sana gerçekten bağlı olup olmadığını ölçer. Gökler senin ne kadar kararlı olduğunu izler. Vazgeçip geçmeyeceğini test eder.
Geçtiğin her sınav seni bir üst seviyeye taşır. Etrafındaki eşya, renk, müzik veya doğa sana mesaj veriyor olabilir. Özellikle tekrar eden sembollere dikkat et. Bir kuş sesi, bir kelebek, bir tüy, göklerin selamı olabilir. Evren seninle konuşur ama sessizlik içinde. Sessiz olan dinlerse duyar. Şimdi duyman için her şey hizalandı. Kalbin sıkıştığında hemen neden diye sorma. Bazen sıkışmalar, içeriye giren ışığın büyüklüğünden olur. Genişliyorsun. Eski kalıplar çatlıyor. Ruhun yeni boyuta geçerken, beden bunu farklı şekillerde hissedebilir. Ama korkma. Bu dönüşümün bir parçası. Yakında rahatlayacaksın. İçinde bastırdığın bir yaratıcı güç var. Belki yazmak, belki çizmek, belki konuşmak, belki şarkı söylemek ama bir şekilde içinden taşmak isteyen bir şey var. Onu erteleme. O senin ilahi yönünü açığa çıkaracak. Çünkü yaratmak, ilahi kaynağının seninle çalışmasıdır. Kendini yeniden tanımaya başladın. Eskiden kabul ettiğin şeyler artık sana uymuyor. İçsel yükselişin belirtisi. Ruhun, daha özgür bir kimliğe uyanıyor. Maskeler düşüyor. Kalıplar kırılıyor. Gerçek sen ortaya çıkıyor. Ve bu sen, önce seni sonra çevreni değiştirecek. Zihninde canlanan kısa sahneler, hayaller ya da tekrar eden imgeler fark ettiysen, onları ciddiye al ve bunlar seninle ruhsal düzlemde paylaşılmış vizyonlardır. Henüz yaşanmamış ama hazırlanmakta olan olayların gölgesidir. Ne kadar netleşirse, o kadar yakındır. Her sabah uyanırken, bugün bana gönderileni fark edeyim diye niyet et. O gün sana özel kurgulanmış olabilir. Rastladığın insan, duyduğun cümle, hatta geciken bir otobüs bile mesaj taşıyabilir. Melekler bazen en basit olaylarla en büyük yönleri gösterir. Belki de senin içinden geçen bu mesajı başkası da okumalı. Belki sen, bir başkasının duasının cevabısın. Paylaştığın her ışık, karanlığı dağıtır. Ve bil ki sen verdikçe, gökler sana daha çok gönderir. Çünkü paylaşmak, ruhsal bolluğu çoğaltır. Ve sen artık bolluğun kanalısın. Bugün her şey daha hızlı olacak. Fark edeceksin. Sen düşündükçe gerçekleşen, hissettikçe gelen olaylar, çünkü sen artık hizadasın. Ve bu hizalanma seni yeni bir boyuta taşıyor. Bu boyutta zaman başka akar. Tesadüf yoktur. Her şey, tam da olması gerektiği gibi. Buraya kadar geldiğin için sana gönülden teşekkür ederim.
Bu mesaj seninle buluştuysa, bu rastlantı değil. Gökler bir şeyleri senin kalbine yerleştirdi. Şimdi senden sadece küçük ama güçlü bir karşılık rica ediyorum, bu videoya bir beğeni bırak. Böylece YouTube, bu içeriğin değerli olduğunu anlayacak ve daha fazla kişiye ulaştıracak. Belki de senin bir tıklaman, başka bir ruhun uyanışına vesile olacak. Ayrıca, bu mesajı gerçekten aldığını bize göstermek istersen, yorumlara sadece yedi yüz yetmiş yedi yaz. Bu rakam, ruhsal bir onaydır. Meleklerin "evet, doğru yoldasın" dediği güçlü bir işarettir. Senin ruhsal hizalanmanı teyit eder. Ve biz, bu işareti gören herkes için dua etmeye devam edeceğiz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Bu yolculuk seninle daha güçlü. Abone ol ve bildirimi aç. Çünkü bu kanal, seninle gökler arasında bir köprü. Ve bu köprü, sadece bugünün değil, yarının cevaplarını da taşıyacak. Her yeni mesaj, bir yön, bir rehberlik, bir dokunuş olabilir. Unutma, meleklerin seni yalnız bırakmıyor. Şu an ekranın sonunda çıkan videolar, onlar tarafından özellikle seçildi. Çünkü orada senin kalbine dokunacak bir şey var. Özellikle de aklında beliren daha genç bir kişi hakkında. Belki onun için dua etmeli, belki de bu mesajı onunla paylaşmalısın. Bu son değil. Bu sadece başlangıç. Kalbinde yankı bulan her şey için göklere teşekkür et. Çünkü seninle ilgili plan, hala işlemeye devam ediyor. Ve biz, adım adım burada olacağız. Seni bekliyor olacağız.